Merhaba arkadaşlar, P H P dersine hoş geldiniz. Bugün de sizlerle P D O veri tabanı bağlantısını göreceğiz. Hemen şuradan yeni dosya diyelim. Bağlan nokta P H P sayfamız olsun. P H P taglerimizi açalım. <clears throat> Evet, veri tabanı bağlantısı e, genellikle bu bağlantılar bir try catch içinde olur. Şöyle try deyip bir de bunun <clears throat> pardon bir de bunun catch olması lazım ki hata veriyor yoksa. <clears throat> Try işte veri tabanı sağlam bağlanmasını sağlıyor. Eğer bir hata oluşursa catch'e düşecek. Catch de hata neyse işte <clears throat> yaklaşık bir değer bize söyleyecek. P D O exception hatasını yakaladığında E'ye atlıyorum. <clears throat> Sonra bu E'yi echo diyoruz. Ee, ekrana bastır. Şu şekilde get message diyerek ekrana bastıracak arkadaşlar. Daha sonra artık geldik şeye, e, veri tabanı bağlantısına. <clears throat> Bir D B e, değişkenini atacağım. New diyorum. E, P D O açıyoruz. Daha sonra MySQL diyorsunuz. Host yazıyorsunuz. Host biz nasıl bağlanıyorduk? E, local host yazarak <clears throat> atıyorum ilerleyen zamanda siz bir uzak sunucu e, kiraladınız. O yüzden o zaman onun I P adresini yazacaksınız. Şu an biz e, localhost'ta çalıştığımız için localhost yazdım. <clears throat> D B name'imizi yazacağız. Neydi? Bunu da yaz. Bizimkisi. Sonra char setimiz. E, bunu U T F sekiz yapacağız. Türkçe karakterlerle uyumlu olması için. E, yani e, sayfada sorun olmaz ama gelen e, veri tabanından gelen değerler e, eğer Türkçe karakter içerirse hataya neden olur. O yüzden e, U T F sekizi yazıyoruz. E, son olarak da artık şifreyi yazacağız. E, yani admin, yani giriş kullanıcı adı ve giriş şifreleri. Bu e, varsayılan olarak root'tur. E, şifre de şifresi olarak gelir ama şifre koyduysanız burayı mutlaka atıyorum yazmanız gerekiyor. Yoksa hataya düşer. Onu da görürüz. E, echo diyorum. Artık e, sağlandıysa tebrikler.
Veri tabanı bağlantısı başarılı. Şu şekilde yazmasını istiyorum. Şöyle basalım arkadaşlar. Evet, bağlantı sağlanmış arkadaşlar. Tebrikler, veri tabanı bağlantısı başarılı. Atıyorum ben e, şifreyi <coughs> onu görelim dedim ya, onu görelim. E, yanlış girdim, şöyle salladım. Şöyle F beşe bastığım an tak, ne oldu? Using password yes. Buradan hataya neden oluyor. <clears throat> Access erişim reddedildi. Root kullanıcısı için diyor. Yani hatayı da söylüyor bize. <clears throat> Başka bir hata yapalım. Atıyorum. E, veri tabanının adını yanlış girelim. Bakalım bana ne diyecek. <clears throat> Ben diyor bilemiyorum diyor. Böyle veri tabanın yok senin diyor. Yani bunu da yazdı, böyle bir veri tabanımız yok diyor. Yani hatayı e, bayağı açıklayıcı bir şekilde söylüyor. Yani eskiden daha kötüydü. Yani öyle bir şey söylüyordu ki anlamıyordunuz. E, neyse ki onu P D O e, geliştirdi P H P e, geliştiricileri tarafından. Bu şekilde daha iyi, daha anlaşılır oluyor. E, evet, veri tabanı bağlantısını sağlamış olduk. E, bir sonraki derste de artık e, create işlemlerine geçelim. Yani ekleme işlemlerine geçeceğiz. Kolay gelsin arkadaşlar.